Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün size ne en iyi kaç moddu? 3 mü? Arkadaşlar 3, aynen 3 arkadaşlar. En iyi 3 modu tanıtıyorum. Hı? Arkadaşlar, burada bir modun parçası şu ikisi. Ama aynı moddan değiller. Onu en baştan söyleyeyim mi? Tren. Arkadaşlar, tren modu aşırı iyi bir mod. Arkadaşlar. Bunun bir böylesi var, bir de şöyle. Arkadaşlar, tren kalkıyor. Hadi binelim. Arkadaşlar, bir de düz dünya yaptım. Özellikle siz burada kalın. Arkadaşlar, yeni modumuza geçecek olursak arkadaşlar, iyice uzaklaşıyorum. Diğer modumuz bir dragon modu. Aşırı bir mod. Arkadaşlar, bu modu bilenler bilir. Aşırı iyi bir mod. Şu arkadaşlar, bakın şöyle şunu geçtiğinizde gelen bir sürü işte White Bone, Dragon Ball, bir sürü şey var arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar, şunlar da asalar. Bakın. Bam. Bu buzunki. Bu ateş. Zehir. Bir de o gördüğünüz kartalın bu arkadaşlar. Arkadaşlar, kartallar şöyle bir nefes düşürüyor. Nerede o nefes? Arkadaşlar, demirle diyelim o nefesi düşürdü kartal. Diyelim. O nefesli asa yapabilmek için ya da arkadaşlar, ben fazla anlatmayacağım. Bu mod tanıtımı değil. En iyi 5 mod tanıtımı. Arkadaşlar, fazla tanıtmayacağım. Bunları özgün bir oklar var arkadaşlar. Bu üçün, bu dördün özgün. Bu da direkten böyle çıkarabiliyorsunuz ama evcilleştiremiyorsunuz. Bunlar bir de kavga ediyor arkadaşlar. Aşırı bir mod. Denemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar, video olmasa ben bunu bitene kadar izlerim bu kavgayı. Arkadaşlar, şimdi ben zehiri yapmasını bilmiyorum. Bilenleriniz varsa o kodu yazsınlar. Ben de zehirli ejderhası çıkarmak istiyorum. Onun bile onun kodunu bilmiyorum. Arkadaşlar, ateş yapacaksınız. Bilmeyenler için gösteriyorum. Give. Şöyle. Arkadaşlar, şimdi şu noktayı koyduğumuzda bakın şunu yapacağız. Volcani Blo. Arkadaşlar, yazamadıysanız da merak etmeyin. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ve size bu bloğu veriyor. Arkadaşlar bir de buzu yapacaksınız. Yine aynı kodu giriyoruz ama noktayı koyduğum, şunu koyduğumuzda dikkat edin arkadaşlar. Bakın şunu. Arkadaşlar, bakın şu bloğu alacağız. Zaten göreceksiniz diyor ve hop ro to ne. Arkadaşlar, bir diğer alacağımız blok da şu. Diğerini alacaksak give yine aynı kod ama yine şu noktadan sonra arkadaşlar bakın şu en alttakini alacağız. D Ra Gon Hop Nest. Yanlış mı? Kodu yanlış yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir kodu hızlıca bir yazayım. Sizi de fazla beklettim, pardon. Dragon Allah Ne N E He, bu bloğu arıyoruz arkadaşlar. Bu yumurta için bunu arıyoruz. Bu yumurta için bunu arıyoruz. Bu yumurta için de bunu arıyoruz. Arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim son olarak şunları. Arkadaşlar. He, şu kılıçlar çok güçlü. Hele bu üçü. Arkadaşlar bir de bunlara özel bu eğer var. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Bir de bunlar arkadaşlar çiğ somonla evcilleştiriyor. Çiğ evcilleştiriyor. Çiğ morina ile büyütülüyor. Biraz büyüdükten sonra da altın elma verebilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer modumuz ise zaten uzaklaşmıştık. Bir dakika arkadaşlar, ben şunun yumurtalarını bir arayayım hemen. Bu mod bayağı geniş bir mod. Şu bu moda ait değil şu. Arkadaşlar eğer bu modda tepegöz yok ya arkadaşlar. Şey yap, biraz daha şey tadı verecek şey olmak istiyorsanız şey benzetmek Ice and Fire moduna bu modu size öneriyorum. Şöyle yumurtaları arayayım. Bu modun arkadaşlar bayağı bir yumurtası var. He bakın Medusa. Ya, tamam. Arkadaşlar bir dakika. Tam gerek kalmadı. Heh. Bu ayı. Bu bakın ayı oldu ayı. Çünkü babası da ayı. Babası da ayı. Bu da arkadaşlar. Ha, anladınız. Ben. Arkadaşlar bu diğer moda aitti ama pardon. Bunu da altın avuçla evcilleştirebiliyorsunuz. Bu uyuyan bir dev. Bunun bu canını götürdüğünüzde ileride canlanıyor. Bam. Çok iyi arkadaşlar mı? Cüce adamlar bunlar. Arkadaşlar bu modda öldüyseniz ruhunuz bunda bu oluyor. Ruh bu arkadaşlar. Öldüğünüzde çıkıyor bu. Abi mod aşırı iyi. Şu gelmiş yanlışlıkla. Yani şu modu birçok kişi öneriyorum.
Şunu denedik değil mi? Hı. Bam. Bakın arkadaşlar, videonun başında uyuyanlar. Bu videonun başında uyuyan arkadaşlar. Benim bir hayatta kalmam var. Aha arkadaşlar, burada az önce tanıttığım moda ait. Bakın. Devler. Bak bu da önceden tanıttığım moda ait. Bakın. Onun çıkmış hallerinin bir sürü türü var. Bu modu size bunu bakmıştık pardon. Devler var. Bu da bu moda ait arkadaşlar. Acayip iyi. Arkadaşlar mod. Bu ne? Ruh. Bakın ruh bile var. He, bu da önceki ayının kanamamış hali. Kurtlar var. Yani ne desem var. Medusa mı diyor? Al abicim Medusa. Timsah var. Deniz yılanı bile var. Abi şeye o kadar çok benzetmişler ki Ice and Fire'a. Ben bu modda oynadığımda sanki Ice and Fire modundaymışım gibi hissediyorum. Bakın ateş atan kurdumuz bile var. Bunlar orada hayran mı kavga ediyor? Aynen. Şey oraya gitmiş ejderha. İyice. Bunları bakmıştık. Ne desem var arkadaşlar modda. Öyle bir mod. Şuna baktık. Şuna baktık sanırım. No, bu şey yani. Tamam. Deniz yılanı yok bak. Ay arkadaşlar, buna baktık değil mi? Aynen. Bizim o köpek eleman bu. Arkadaşlar bakın. O kadar bir benzeniyor. O kadar bir şey ki şeylerimiz bir şey bile var, tepe göz. O derece güzel bir mod. Heh. Arkadaşlar tepe göz. Gözü nerede bunun? Orada. Arkadaşlar iki göz oldular. Tamam. Tam üç göz oldular. Anne. Burası karıştı. Burası çok fena karıştı. Biz uzaklaşalım.
Arkadaşlar, Ejderha serisine de bu modu yüklememi istiyorsanız like atın. Yani arkadaşlar, bu mod Ice and Fire moduna o kadar bir benzer ki. Sanki Ice and Fire modu oynuyormuş gibi hissederiz birlikte. Arkadaşlar, Ice and Fire modunu da bulabilirsem yükleyeceğim. Onun da videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bu bir mod tanıtımı değil. Bu çoklu bir mod tanıtımı olduğundan her şeyi size gösteremeyeceğim sıra sıra. Siz bakarsınız modları yükleyip arkadaşlar. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.